Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu sınıf matematik soru bankasını kullanıyoruz. Ee, dörtgenler ve çokgenler ünitesindeyiz. Nereye geldik? Test otuz üç, ünite testi iki. Tekrar testleri, ünite testleri öğrenme seviyeni burada test etmelisin. Kendine notlar almalısın. Şu kadar ilerledim falan, şurada eksiğim var diye. Bismillah deyip başlayalım. A B C D E F nokta nokta düzgün çokgeninde A K K E'ye dik. Verilene göre bu düzgün çokgen kaç kenarlı? Düzgün çokgenin bütün iç açıları eşittir. Yani ben bunun iç açısına alfa dersem burada alfadır, burada alfadır, burada alfadır, burada alfadır ilahiri. Peki şurada renk değiştirelim. Şura ne olur o zaman? yüz seksen eksi alfa olmaz mı? Burada yüz seksen eksi alfa olmaz mı? Şu şekle dikkatini vermeni istiyorum. Şöyle içinde boyayalım. D geometrinin temelinde öğrendiğimiz bumerang kuralı. Bumerang nedir? Şöyle düşün. Şu içteki üç tanenin toplamı şu dıştakine eşittir diye biz öğrenmiştik. Hemen bunu madem öğrendik uygulayalım. İçeridekiler doksan artı e görülüyor yüz seksen eksi alfa, yüz seksen eksi alfa, yani üç yüz altmış eksi iki alfa. İçeride dıştaki ne eşittir? O da alfa. Bunu buraya atalım. dört yüz elli eş, eşittir üç alfa ise alfa yüz elli. Alfa bir iç açısı yüz elli. O zaman bir dış açısı otuz. Bir dış açı yani otuz nasıl bulurdu? üç yüz altmış bölü kenar sayısı. O zaman kenar sayısı rahatlıkla on iki olarak bulunur. Bir Ceyhan. A B C D dörtgeninde verilenlere göre alan A C D, yani şuranın alanı isteniyor benden. Şimdi ben buraya K dersem B E'ye K dedim, E D iki K. Bu iki üçgenin alanlar oranı tabanları oranı eşittir. Yani K'ya iki K ise bunun alanına A dersem bunun alanı iki A olacaktır. Şu üçgende de şu üçgende de ikisinde de tabanlar oranı alanlar oranıdır, yüksekliklere eşittir çünkü. Bunun alanına ben B dersem K'ya iki B oranından dolayı burası da iki B olacak. Bütün alan elli dörtmüş. Yani üç A üç B. üç A artı üç B'lik alan elli dört santimetre kare. üçüne de sadeleştir. A artı B eşittir on sekiz. Neyi soruyor? Alan A C D bu alan. iki A iki B. Yani şunun iki katından otuz altı bulunur. iki Edirne. A B C D yamuk falan falan. Şimdi bir oran bize her şeyi anlatacak. D E'ye A dersem E C üç A. Şimdi bu bana bir şey hatırlatması lazım. Bak bu ortadan bölünmüş. Bu da ortadan bölsün. Paralel olacak ama. O zaman toplamı dört A'ydı. üç A, iki A iki A diye bölmesi için ne lazım bana? Buraya A, buraya iki A lazım. bire bir bölüyor. bire bir bölüyor. Bu sana neyi hatırlattı? Orta tabanı hatırlaman lazım. Orta taban tabanın yarısıydı. Yani sekizin yarısından bura dört. Şimdi benzerlik buraya da paralel. Neden biliyorum? Yamuk bununla bu paralel. Bunu da yukarıdakine paralel çektiğime göre otomatik aşağıdakine göre paraleldir. Benzerliği uyguluyorum. A'nın dörde oranı. üç A'nın aranın uzunluğu x diyelim. B C aranıyor. X diyelim. A çarpı x eşittir on iki A. A'lar sadeleşir. X dediğin değer de on iki olarak bulunur. üç Bursa.
Şimdi yine klasik katlama soruları. Birinci şekilde verilen A B C D dikdörtgeni biçimindeki kartonun D C kenarı üzerinde D E yani şurası F C eşit olacak şekilde sarıyla katladım. Katlanıyor falan falan. Katlanıyor, böyle bir şekil oluşuyor buna göre falan. Şimdi dikkat et. Katlanıyor A F boyunca. Şekil olarak şunun aynısı burada oluşur. Bak. Şu üçgenin aynısı burada oluştu. Bunun aynısı da burada oluşmuş ve K'da kesişmişler. Şimdi senin bileceğin bu. Bak bu buna eşit verilmişti yukarıda. Katlama sonucu dikdörtgen dediği için bu buraya gelir değil mi? Evet. Bu dikdörtgen katlama sonucu buraya gelmez mi? Evet. Katlama sonucu bu şeklin aynısı buraya gelmez mi? Evet. Bunun aynısı buraya geldi. Evet. Bura doksan ise burada doksandır. kırk beş, kırk beş kaldı. Ben pek şey yapamasam da şekilde düzgün gösteremesem de doğrusal olduğunu gösteriyor bakın burada. Yani Z kuralından A B E açısı aranan açıda yine kırk beş derece olarak bulunuyor Ceyhan. Temelde öğrendiğimiz bu kural olduğu için kaçırmaman lazım bunu. Pembe boyalı bölgenin alanı yirmi yedi santimetre kare olduğuna göre bütün alanı soruyor. Şimdi bakın bire iki benzerliği var. Dikkat edin, bir üçgen defalarca uyardık. Bir üçgenle bir yamuğu kıyaslayamazsın. Benzerlik dediğin şey aynı seviyedeki, aynı sınıftaki çokgenler için geçerlidir. Üçgenle üçgeni, dörtgenle dörtgeni, daha doğrusu dik, dikdörtgenle dikdörtgeni, yamukla yamuğu e, benzerlik olarak değerlendirebilirsin. Bu üçgenle büyük üçgeni değerlendirelim. Bunun bir kenarına A dersen bunun iki A. Benzerlik oranı A'ya iki A, yani bir bölü iki. Benzerlik oranının karesi alanları oranıdır. bir A. Bunun alanına A dersen bütün alan dört A. Yani üç A oluyor. Çünkü üçgenlere kıyaslıyoruz. E peki buraya kadar güzel. E, paralel kenarda ben biliyorum ki bak paralel kenarda dedik bunu. Herhangi bir dörtgende de geçerli bu. Şöyle güzel çizeyim arkadaşlar. Heh. Herhangi bir ardışık iki köşeyi seçtin. Karşı kenardaki köşeyle birleştirirse bütün alanın yarısı oluyor. E burası üç A ise bütün alan ne olacak? Pardon üç A diyorum. Buranın alanı dört A ise bütün alan bunun iki katı sekiz A. Çünkü bu bütün alanın yarısıdır. Pembe boyalı alan yirmi yedi ise A dokuzdur. Bütün alan için dokuzu buraya, sekiz kere dokuzdan yetmiş iki. Aranılan cevap olur. beş Bursa. altı, zihin de şuraya gitmesin. Birinci şekilde verilen kare biçimindeki, kare biçimindeki tabloyu duvara asmak isteyen Alper, tablonun A E kenarını dört eşit parçaya ayırıp B ve D noktalarına on santim uzunluğunda bir ip bağlıyor. Daha sonra tabloyu duvara asmak için Alper ipi O noktasındaki çiviye takıyor. B O O D'ye eşit ve B O D yüz yirmi olduğuna göre tablonun duvarda kapladığı alan ne kadardır? Şimdi şuraya dikkat et. on santimlik bir ip kullanıyor. Şurası ip. E, iki eş parçaya ayrılmış. beşe beş. yüz yirmi otuz otuz değil mi burası? Evet. otuzların karşısı beş ise yüz yirminin karşısı beş kök üçtür. B D arası iki parça beş kök üç ise dört parça iki katıdır. on kök üç.
E tablonun alanı bir kenarının karesidir. on kök üçün karesi de neyi verir bana? üç yüzü rahatlıkla buldurur. altı Ceyhan. İşte buradaki bir kelimenin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz birazdan. Bir kelimeyle bile neler değişiyor. Telifli soruyu kapatalım. Evet. Diyor ki bana şekil birde verilen çevresi otuz dört santim olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıt A B C D dikdörtgeni olarak isimlendiriliyor. A B C köşeleri simetri ekseni üzerindeki sırasıyla A üssü C üssü noktalarına gelecek şekilde katlanıyor. Simetri ekseni dikdörtgeni iki eş parça ayıran eksendir. Burası oluşuyor. Tamam. Buna göre sarı renge boyalı bölgelerin alanı. Simetri ekseni. Şimdi şöyle düşün. Bura buraya eşit. Simetri ekseninden biliyor. Burada buraya eşit. Zaten dikdörtgenin karşı kenarları eşit. Şimdi buradan yorum yapacağım. Bak. Katlama yapmış. Bura buraya gelir. Burada buraya gelmez mi arkadaşlar? Evet. Şöyle yapalım. Bak buraya ben A dersem. Katladığım zaman bu buraya gelmiyor mu? Evet. A artı üç. Aa, o zaman burada A artı üç. Katladığım zaman bu buraya geldi. Bu da A artı üç. Demek ki bu bir kare belirtmiş. Bura A artı üç ise burada A artı üç. E, simetri ekseni ikiye ayırmıştı. Burada A artı üç. Bura katlandığı zaman buraya gelmiyor muydu? Evet. Ora A artı üç ise burada A artı üç. üçü aşağıdaysa burada A'dır. Aha burada A'dır. Şimdi çevre hesaplaması kolay. Çevre hesaplayalım sence. Çevresinin çünkü yukarıda otuz dört olduğunu biliyorum. Burası ne? iki A artı üç. Bura dört A artı altı. Çevre dediğin şeyi şöyle hesaplayalım seninle. Yukarı işlem için temizliyorum hemen. Kısa kenardan iki tane var. Yani dört A artı altı. Uzun kenardan da iki tane var. sekiz A artı on iki. Bütün çevre otuz dörtmüş. on iki A. Bu on sekiz. Karşıya at eksi on sekiz. otuz dörtten on sekiz çıktığı zaman ne olacak arkadaşlar? Bir işlem hatası mı yaptık arkadaşlar? Ha burası dört A demişim. Pardon. A artı üç A artı üç. iki A artı altı. iki katı da dört A artı on iki eder. E, dört, dört daha sekiz A eder. Karşıya at on altı. A eşittir iki. Sarı bölgelerin alanlarını soruyor. Şimdi dikkat et. A artı üç çarpı A artı üç bölü ikidir bu. A artı üç çarpı A artı üç bölü iki. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Bir tane de burada var. iki katı. A yerine de ikiyi yazarsan beş çarpı beşten bu kadar uğraş sonucunda bulduğum sonuç yirmi beş bulunur. yedi Ceyhan. Şöyle gelelim. sekize yaklaşalım. Kaldır. Biraz daha yaklaş. Pembe boyalı bölgenin alanı soruluyor. altmış ise buraya otuz kalıyor. doksan otuz ise altmış. Buraya bir daha otuz kalıyor vesaire. altmışın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı kök üçe bölünerek bulunur. dört kök üç, doksanın karşısı sekiz kök üç. Şimdi nasıl yapabilirim? Burası sekiz kök üç ise burada sekiz kök üç. Şu bilgiyi kullanayım. İlk önce kabataslak çizeyim. Görünür olsun senin zihninde. Şuradan kestiğimi düşün. Buraya ne diyelim? P T'den kestiğini düşün. Şuranın yarı alanı değil midir pembe? Evet. Ben o dik üçgeni bulayım o zaman.
Nasıl bulacağım? Buranın tamamı yedi idi bu arada. Zihnin karışmasın. A B yedi aşağıda da yazıyor. Ee, şöyle gösterelim. Pardon. Geldik geldik. Şurayı kapatalım. Buranın tamamının yedi olduğunu belirtelim. Peki. Tiki çektim. otuz ise buraya altmış kalıyor. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı yarısıdır iki kök üç. altmışın karşısı kök üç katıdır altı. Buraya bir kaldı. Buranın tamamının alanı belli. Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Yarısı da pembe alanı verir. Yani dört kök üç bulunur. sekiz Denizli. Birbirine eş on altı tane kareden oluşan kare şeklindeki ızgara teli için üç yüz yirmi santim tel kullanıldığına göre bu ızgara telinin çevresi soruluyor. Şimdi hepsini saymaya çalışma. Şöyle düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir uzunluğa x dersek on üç x. Burada da on üç x olacaktı ama dikkat et şuradakilerini saymayacağım. Onları yukarıda kullandım. Bir daha sayamam. dördünü çıkar dokuz x. Burada da dokuz x, burada da dokuz x. dokuz, dokuz, dokuz. yirmi yedi x'lik ip tel de burada. Toplam teli verir bana üç yüz yirmi santim. kırk x eşittir üç yüz yirmi ise x eşittir sekiz. sekiz, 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 sekiz. dört kere sekiz otuz iki. Bu da otuz iki. Karenin çevresini soruyor. Izgara dediği o. Çevresi otuz iki bir kenar, dört tane kenarı var. Burada yüz yirmi sekiz santim cevabını verir. dokuz Denizli. Diyoruz onuncu telifli sorumuza geçmiyoruz arkadaşlar. Evet, değil mi? onuncu telifliydi. Evet. O zaman dokuz Denizli. Bu test de biter arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.